Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yusuf Tezol. Bugün Mert'in ne oynayacağını ben belirliyorum. Bastım abi. Shen oynuyorsun Mert'cim. Kardelen'i bu olayın dışında tutuyoruz arkadaşlar. Çünkü kendisi oyuna yeni başladı. Fazla şampiyon oynamıyor.
Abi ben rün yapmadım ya. Heyecandan.
Oğlum en azından şans oynayacak.
<laughs>
Şansımıza da tam L'nin karakterleri geldi ha.
Harbiden ha. <laughs> Videoda da öyle bir çekiyorum ki basıyorum A D C, basıyorum jungle, basıyorum destek.
Hani şansımıza mı yoksa aklınız, yani ben bilemiyorum ya, bir an güvenemedim.
Ağam, keşke
Şans.
Şansla.
bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum ben bu hayatta kendime güvenmiyorum.
Oğlum düşünsene be.
<laughs>
Hüseyin seninle yok dese bir sonraki çektiğim Shaco'yu A D C oynayacaktı.
Yani.
Abi <laughs> daha çok oynanır.
Salak salak konuş. Bereket Senna'yı aldım geçen. Kutudan çıktı.
<laughs> Mert'in çok güzel ya. Tıkladım Shen. <laughs> Direkt destek kara- karakteri zaten. Yalnız ben Shaco'da çok kötüyüm ya. Oo, teleport almışız hayatım.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Efendim.
Azim Ahri oynuyorum. Hani
<laughs>
lütfen. Hani bu videoda ben iki challenge yapıyorum.
Cengiz'in çifte challenge'lı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir yüzüme nur gelsin ya.
Hani oyunu çok iyi bilsek eyvallah diyeceğiz de abi oyunu da bilmiyoruz.
İşin eğlencesi orada oğlum zaten. Kazanamasak da ya normal oyun şu anda.
Yani eğlencesine.
Hiç.
Bu arada arkadaşlar kötü oynarsam öğretmenim çok kötüdür. Öğretmenim Yusuf Tezoğlu'dur.
Tezoğlu. Tamam, o ben değilim.
Tez oldu.
O ben değilim.
Tezoğlu.
Sıkıntı yok. Ben Tezol.
<laughs> Tezoğlu. Bir gün oğlu da olur be abi. Ha.
Olur mu dersin be?
Olur be abi. Ne olmasın?
Merhaba, ben buradayım.
<laughs> Yengene sordun mu sen bunu sorarken?
Sanki başkasından olacak çocuk.
Kendim doğuracağım.
Belki be- belki ben yapacağım hani.
Sen nasıl ya?
Olamaz mı?
Bir dakika, sen, ben, Yusuf Tezoğlu.
Hayır.
Bunu buradan alın. Benim beynimi aldı gene bu çocuk.
<laughs> Yeah, boy.
Teşekkür ederim.
Hayatım orası değil, üstte üstte.
Ah,
Abi bak bak.
<laughs>
Hani bak.
teleport nasıl atılıyor?
Ço abi çoluk çocuk ya.
Bak. Haritada oraya bakıyorsun. Sonra F'ye basıyorsun, oraya gidiyorsun.
Şi- Şimdi basma da.
Kuleye tıklaman lazım.
Allah.
<laughs>
Basma demiştim değil mi?
Abi ben Kardelen ablamı yalnız bırakmam.
Hayır ya, saçmalamayın. De başıma.
Mide mi te <laughs> mi- mide mi T P atacaksın?
Yo ben de top.
Hadi gidelim.
Abi ben Abi abi durun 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 gittik sansınlar gittik sansınlar.
beş saniye tam. üç, iki, bir.
Benim de geldi W'm.
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Çıkıs direkt geri vites.
Alın bunu.
Sıçrasını aldık.
Mid sen git oğlum, mid.
Alırım aklını.
Oğlum Shaco'ya niye yardım ediyoruz biz ya?
<laughs> Bunu yeni sorgulaman çok komik oldu kanka.
Aynen. Gel kanka.
Oo, kolay gelsin abicim.
Teşekkür ederim abi. Abi!
<laughs>
Ayıp değil mi abi şimdi? Niye milyonumu, niye X P'mi verip milyonumu alıyorsun?
Gör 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 bunu gör, bunu gör, bunu gör. Ya Red sal beni.
Gör, geldim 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 geldim. altı saniye, altı saniye.
<laughs> Ne yapıyor bu?
A abi geldim abi. Abi.
<laughs>
Yo takım abi, takım çok şey güzel geldi yani. Troll olmadı bu oyun.
Bir de bana sorun.
Beyin Kardinal'da hiçbir troll yemedi bence.
Kanka sen al diye bıraktım da Hüseyin.
Öldüm oğlum.
Ölmezsin, man, ölmezsin diye tahmin ettim ya. Kusura bakma.
Ben E'yi şey W sandım. Hani E, el atıyor da sabitliyor ya. Ondan <laughs> E'yi açtım, ikinci olarak E girdi.
Pislik yapacağım.
Geldim bu arada. En çok kötü kalmış.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Jungle yok ya, itebiliriz.
Hi. Okay.
Abi adam gitti ya.
Kanka bırakacaktım da ölürdüm ben.
Oğlum
Abi gel bari yardım et.
Seni, seni bugün sevmiyorum niye?
Orman, genki gel orman.
<laughs>
Fazla durma kanka bence. Yusuf'un yampiriyle savaşı.
Vallahi.
Help me! Help me!
Gelemezsen. Gelemezsen.
Oğlum adam yanında zaten.
Abi Karim alt tarafta, dikkat edin.
Ne geliyor?
Burada ölüyoruz. Ormancı yok ormancı.
A- abi ormancı oynamayı bilmiyor ki, ben ne yapayım ya?
Bilmiyor ya.
<laughs> Adamı baya baya kesmişsin hayatım sen.
Ben de öldüm ama.
Yok yok, redinde redinde gel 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 gel. Gel benimle, gel benimle. Redini alıyor şu an.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Güzel, Leona'da kaldı ya.
Oy, bu çocuk var ya, ucu ucuna hayatta yemin ediyorum.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Ölmedim ama sakat kaldım abi, devam ediyorum hayata. Mert abi.
Selam.
Selam. <laughs>
Ya şu ejderi alalım ya.
Hadi alalım ya. Tamam tamam. Geri çık.
Sapık lan bunlar.
Ay siz ne arıyorsunuz ya? Ya.
Oğlum kızın farmını bırak lan.
Selamünaleyküm.
Zor farmlıyor zaten.
Tamam tamam. Al totem bıraktım yenge.
Vallahi milyonlara öleceğim.
Hüseyin girerse iki saniye ultim var. Şu an geldi hatta.
Tamam.
Vardı kestiler ejderde. Ejder alabilir miyiz?
Alabiliriz. Kanka ben orman dönemiyorum ama ya. <laughs>
Abi hareketi kes. Abi hareketi. Hareketi kesme abi. Abi devam et, devam.
Neye devam et? Neye devam et?
Ah be.
Bot görün bot.
Oğlum bir tek şeye bende kalıyor bu adam her seferinde ha.
Abi sal abi. Ben gidiyorum ya.
Abi burada.
At nerede?
Anam yok bir gramda ya.
Hecarim bitti abi. Abi Hecarim'e gelir misin?
Cengiz ama
Abla ben ölmem, sakin ol.
Yemin ederim ölümle dans ediyoruz ha.
Anam olsa oynarız da anam yok.
<laughs>
Veigar gitti aslında ya.
Tekrar, tekrar bize geliyor.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Daha ne yapayım lan?
İtinayla kill çalınır.
Ayık. Daha geldi.
altı saniye daha yollayın abi. dört, üç, iki, bir.
Bunun için beklediler. <laughs>
<laughs>
Bu arada girerse ultim var.
Yetenekler nereye Cengiz?
<laughs> Abi bari biri tutsa ya.
<laughs> Hiç alakası yok attığın yerle adamların ya.
Abi ben botlarla böyle oynamıyordum ya.
<laughs> Botlarla mı?
Döndüm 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 döndüm.
Veigar bizi bırakacak mı?
Şene, Şene döndüm.
Dönme dönme, boş ver. Boş ver. E, E yok, E yok. Bir şey olmaz. Hadi biraz.
<laughs>
Anladım abi.
Şş, geldim geldim geldim.
Aa burada bir şey var.
Abi ş- takım oynuyor.
Ben Shen mi?
Oynuyoruz ya.
Ben Shen mi mainlesem ya?
<laughs> Adam heyecandan buraya totem atmış.
Adam e a, a, atamayınca heyecandan atıyor.
Hayatım ne durumdasın? Geleyim mi? <laughs>
Evet.
Aa, bu galiba evet demekti.
Sinirimi bozuyorsun. Hiç mutlu değilim.
Geldim geldim. Ultisi yok onun kanka.
Allah seni kahretmesin ya. <laughs>
Y- yayıncı fokus abi bende.
Adam Husisi beni öldürtmek için adamı üstüme çekti ya.
Yusuf kaç.
Anam her yer totemli çıktı.
Abi çok yanlış anladım. Barona atlayacaktın abi.
<laughs> Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Adamlar beni avladı resmen.
Öldüremeyecek sandım ha.
Abi ben de öldüremeyeceğim sandım çaktım.
Hadi be, ölmedi.
Nefret ediyorum sizden.
Tep.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Gir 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 gir.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
Çalıda çalıda.
Her tarafta savaşıyorlar.
Çalıda at.
Hedefim at değildi yenge. Yalnız bot gidiyor, farkında mısınız?
Olsun, onların da mid gidiyor. Hı.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Adamı gıdıkladın lan.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Oy.
Abi sal abi lütfen man. Ha E ile çaldım. Lan bir kere E tuttu, onu da kill aldık lan.
Oy. Cengiz bütün ejderleri senle ben niye alıyoruz abi?
Abi bilmiyorum hani oyunu tamam trollüyor olabiliriz ama yine de oynuyoruz abi. Takım oynuyoruz.
Ne zaman sal?
Onu görmedim sayıyorum.
Kimse görmedi abi.
Bir oyun daha oynayıp salacağım ben.
Bilmiyorum, belki ben de aynı şekilde.
Yeah, boy.
At da burada, bak bak bak, at burada. Nerede bu beygir?
Tık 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 tık.
Aşağıdan kaçtı o ya. Kaçamamış daha doğrusu.
Burada.
Tam yakalayamayız, boşver ya. Aa yakalamışlar valla.
At burada. Gelecek misiniz?
Beygir dövüyorlar.
Ya.
Hüseyin Red alsana balım.
Ne, ne, ne ya abla? Hasar ben aldım.
Oğlum tek başıma dörtte bir canla jungle geçtim lan.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Ya
Ya abi, abi yürü git ya, ben oynamıyorum bu oyunu.
Ne oldu lan? Ne oldu?
<laughs> Hüseyin de nasıl kızmış adama.
Ne bak. Bana göre ulti atıyor direkt.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Tamam.
Kanka yapabileceği en iyi şeyi yapıyor adam.
Sıçraya atabilirim aslında.
Samira'ya, Samira'ya.
Abi gördün mü hani trollemediğimde böyle olabiliyor oyun.
<laughs> Bana blue lazım ya, gidiyorum ben. Gel gel hayatım, gel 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 gel.
Ultim otuz saniye.
Gel burada bekleyelim, gel.
Beklerseniz iyi olur.
Pislik yapacağım.
Ben de geliyorum onlara. Aha at gördüm. At yenge arkaya.
At arkaya onu.
Abi bu adam bende.
Başım gitmiyor.
Kardelen'e bıraktım. Kopya mı aldı ya lan?
<laughs> Yeah, boy.
Ultim var, atarım girersen.
Abi oyunculuğu kes. Abi oyunculuğu kes.
Ne yapacağım?
<laughs> Yine herkes Kardelen'in kafasına attı her şeyini. Efkar sigarasının yanışını duydunuz mu arkadaşlar?
Mert abi.
Beni.
Ayıp ediyorsun abi.
Bu arada bir şey değil mi?
Abi atmasan oynayamıyorduk ama.
Gelemezsen. Gelemezsen.
Abi atmam.
Malphite kuleye nerede öldü?
Ne yapayım oğlum? Oğlum ne yapayım?
Atmam.
Çok güzel duruyordu.
<laughs> Abi atmasan ama oynayamıyorduk oraya.
Veigar elleri nereye atıyor?
Kule de yok ki gene.
Ejder alalım gelin ya.
Gelecek.
He, oraya at.
Kuleler niye bana döndü peki?
Abi aynen yenge, üstüme at, daha fazla üstüme at.
Yenge de atmaz atmaz atacağı tuttu. G G.
Basit. <laughs>